Efendim şimdi FIFA'yı bir yana bırakalım. Ee, Watch Dogs diye çok yakında nefis bir oyun geliyor. Hocam e, Watch Dogs'la ilgili biraz bize bilgi verir misiniz?
Hay hay, hemen vereyim. Efendim hafta içi özellikle bu oyunla ilgili bana çok soru geldi. Hocam bu oyunun Türkçe çevirisi nedir? Bu oyunun ismi ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşlar bu oyunun tek bir çevirisi yok. Toplam elli beş tane çevirisi var. Köpek izleyen, köpeğim ve ben, köpeğim ve köpekçi, hatta köstebek ve daha birçok çeviri var. Hepsini kullanabiliriz.
Köstebek enteresan bir şey olmuş gerçekten.
O e, genelde Amerikan film çeviri sisteminden. E, ismini tam belirleyemiyorsunuz, köstebek diye çeviriyorsunuz adını.
Hmm.
Bunda da kullanabiliriz. Efendim oynanışa gelelim. Oyun isminden de anlayacağımız gibi bu oyundaki amacımız köpekleri izlemek. Ama oyun bu açıdan çok zor çünkü oyunda hiç köpek yok. Yani ben e, bütün oyun boyunca köpek aradım. Elimde bir köpek dedektörü var ama <clears throat> dedektör köpek bulmak dışında her şeyi yapıyor. Yani bir tane buldum, üç buçuk saat. Bakın üç buçuk saat boyunca izledim, hiçbir şey olmadı. Yani bu nasıl bir, yani böyle böyle bir oyun olamaz.
Olmaz.
Dark Souls'tan zor diyorsun yani. Dark Souls'tan daha zor.
Ya hepsinden zor. Bir tane mi köpek konmaz oyuna ya?
Evet.
Ya sonra e, başka söylentiler de var tabii. Onları da anlatacağım.
Bütün köpekler G T A beşe gitmiş olabilir.
Olabilir, her şey olabilir. Oyun görüntülerimiz hazır mı? Onlar üzerinden anlatacağım.
Efendim oyun görüntüleri ve e, şu anda oyun görüntülerini görüyoruz. Onun üzerine konuşabilirsiniz.
Tamam. E, efendim gördüğünüz gibi iddialara göre bu şehirde tüm teknolojik sistemler birbirine bağlı ve tek bir merkez tarafından yönetiliyor. Bu böyle de ne oluyor? Ee, büyük şirketler insanların kişisel bilgilerini ele geçirip insanları manipüle ediyor, kontrol ediyor, kötü kötü şeyler yapıyor. Bu oynadığımız karakter Aiden Pearce da elindeki sihirli cep telefonuyla bu sistemi hackleyerek şehri bir silah gibi kullanıyor. Yani e, ayrıca gördüğünüz gibi oyun third person kamera açısına sahip. Yani third person nedir? Oyun boyunca sürekli arkamızdan koşan bir kameraman var. Ve gördüğünüz gibi gerçekten çok başarılı bir kameraman, hiç peşimizden bırakmıyor. Yani bir kere, bir kere bile olsun şaştığını görmedim. Bakın görüyorsunuz.
Belki köpektir kameraman ve bu şeye benziyor değil mi?
Evet.
Böyle havuç, önünde havuç olan
Her şey olabilir, her şey olabilir.
Ha, o hesap değil mi?
eşeğe.
Ve yani insan bir kamerayı hiç mi titretmez? Yani ağır bir kamera, bir otur bir dinlen. Eski oyunlarda böyle değildi. Yeni arkadaşlar bilmez. Bir oyunu uzun süre oynadığınızda kameraman yorulur, köşeye çekilir, dinlenirdi. Siz görüntüler olmadan oyunu tahmin ederek oynardınız.
Hmm.
Bakın ben bitirdiğim bütün oyunları karanlıklar içinde bitirdim. Yani böyle bir şey olamaz.
Peki hocam bu oyun neye iyi geliyor? <laughs> Onu, onu şey yapmak istiyorum yani.
Onlara geleceğiz.
O önemli.
Bu yeni bahsettiğin yeni neslin özelliği olabilir mi?
Geleceğiz.
Hani bu PlayStation dört, X, e, Xbox.
One bu kameranın sürekli seni takip etmesi. Yani yeni neslin şeyi tabii ki.
Olabilir. Olabilir yani müthiş bir şey yani stüdyodaki kameraman arkadaşlar da hayret etti ya dedi.
Yeni teknoloji. Evet.
Hocam böyle bir şey nasıl olur?
Hı.
Aynen.
Ya böyle bir şey olamaz.
Peki telefonun modeli belli mi?
E, ya telefon model ben kullandım o modelden.
Hı hı.
Ama ben tabii Chicago'da kullanmadım. Ben gece üç buçukta tarla başında kullandım bir kere. Aynı şekilde gelişmedi olaylar.
Aynen.
Zaten kaptırmışsınız hocam.
Yani orada o, evet kaptırdık.
Leave me standing here for forty-five minutes in this DeMarco art bullshit charity.
Daha tadına bile bakamadım telefonun. Yani orada kullanması kolay. Gelsin burada kullansın.
I spent all afternoon getting her ready for it.
Ve telefonun şarjı da iyi dayanıyor.
She's oiled, she's loose, she's perfect, just the way you like it.
Yani her şeyi kullanmasına rağmen gayet başarılı bir şarj performansı.
Bitmiyor. You done yet?
Telefonun da ayrı bir incelemesini yapacağım.
This is another reason why we don't hang out.
Tabii bu oyun, şimdi diyecekler hocam sen bize bu oyunu anlattın da bu oyunun bir faydası var mı?
We don't hang out because we kill each other. See? You, my friend, much like this shit
Hı.
Var.
Soru.
show, have no art,
Var.
Hı.
no nuance, no subtlety, and it really irritates the shit out of me
Efendim bu oyun O vitamini açısından bir depo.
Hmm.
Şimdi diyecekler O vitamini nedir hocam?
sometimes. So why the fuck are you here?
O vitamini son vitamindir.
Target here?
Yeni keşfedilen en son vitamindir.
You really want to know?
Bizzat ben keşfettim.
Fuck you.
Yani C vitamini, D
DeMarco.
Evet.
vitamininden ziyade O vitamini yeni.
Sonuncusu, sonuncusu direkt e, yeni şurada dolaşırken demin buldum. Diyecekler ki O vitaminin yararı ne? O vitamini kulak memelerinde ve göğüs uçlarında biriken toksinleri ve harareti atar, detoks etkisi yapar.
In that case, consider that a donation. So, you got a plan there, tough guy? Because DeMarco's not even here.
Ve bunun sonucunda daha sağlıklı ve daha canlı kulak memelerine ve göğüs uçlarına sahip olabilirsiniz.
You're using yourself as bait. Oh my God, I love it because it's such a horrible idea.
Ama nasıl?
Seems to be working for me.
Daha dik e, göğüsler oluyor mu kadın hanımlarda?
Ee, ben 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 böyle şeyleri bilmiyorum.
Öyle bir şey oluyor mu? Yani tavsiye edebilir miyiz?
Ben ben öyle bir
Soğuk su etkisi yapıyor herhalde yani.
Buz buz.
doktor değilim.
Buz etkisi yapıyor herhalde.
<laughs>
Ve ama bunun etkisi çok önemli. Bakın buz dediniz. Bu oyun öyle kuru kuru oynarsanız faydasını göremezsiniz. Nasıl göreceksiniz? Üzerinizde bir takım elbiseyle soğuk duşun altına girerek oynayacaksınız.
Hmm.
Ve soğukluk burada çok önemli. Eğer yeteri kadar soğuk değilse küvetin içini buzla doldurup üzerine oturuyoruz. Yani bu e, şey sağlanmazsa kesinlikle yararını göremezsiniz.
Peki kulak memeleri mi büyüyor bu oyunu oynarken?
Hayır, e, oradaki toksinlerden kurtuluyoruz ve hani gençleşiyoruz.
Hmm. O zaman oyun oynarken küpelerimizi çıkarmamız gerekiyor ki...
O keyif meselesi, senin nasıl hoşuna gidiyorsa öyle yap. Mesela bakın Mertan kardeşim bizzat bu tedaviyi denedi. Hemen ertesi gün bir kutu lokumla kapıma geldi. Hocam dedi sağ ol. Hocam dedi sayende gücüm kuvvetim yerine geldi.
Hmm.
Fişek gibi oldum, taramalı tüfek gibi oldum dedi. Abi kulak mememde sancı falan kalmadı dedi.
Gerçekten doğru söylüyor. Kulak memelerim biraz büyüdü tabii bundan sonra
Büyüdü
Tabii tabii daha
tabii.
değil mi?
dur sen neler olacak daha dur.
Yan etki mi yoksa şey mi yani beklenen bir şey mi?
Hayır canım beklenen bir şey bu tedavisi.
Tamam.
Bakın oyunumuza geri dönelim. Şu anda ilerliyoruz ve elimizdeki cihazla her şeyi kontrol ediyoruz. Yani her türlü şey yapıyor.
Hocam güvenlik kameraları, banka hesapları, arabalar, trafik ışıkları, e, silahlar.
Ya evet yani bu hack falan değil. Bu hack değil. Bu sihir. Bu adam adeta sihir kullanıyor.
Kulak memesi yedi.
Yani bakar mısınız şuna ya? Adam hani oyun boyunca cebi, elini cebine attığını tek dakika görmedim. Her şey bedava adama. Ha parayı çek, kullan. Arabaya bin, götür.
Her yer onun, bütün şehir ona ait. Yani şehrin tanrısı gibisiniz. Hani şehri silah gibi kullanmayı bir yana bırakın. Bütün şehir sizin.
Hocam peki çok oynanırsa bu oyun yan etkileri var mı acaba?
Ama köpek yok.
Çok oynanması.
Hiçbir yan etkisi yok. İstiyorsan elli beş saat oyna. Hiçbir yan etkisi yok. Ben bizzat yetmiş iki saate kadar oynadım.
Ama
Hiçbir yan etkisi yok. Son derece.
Tek yan etkisi şöyle göğüslerin oluyor oynadıktan sonra.
Hayır, siz onu yanlış anladınız.
elli saat oynarken
Hayır. O sağlık, toksinleri atıyor, büyütmüyor. Onu ayıralım lütfen. Bunlar önemli.
yani
küçültüyordur o zaman atıyorsa.
Hayır, büyütme küçültme yok.
peki kış aylarında mı oynanması lazım oyunun yoksa
Fazlalıkları atıyor.
Evet.
yaz aylarında mı? Çünkü kış aylarında da hani
Hiçbir önemi yok. Ee, her mevsimin oyunudur bu oyun. Her mevsimde doya doya oynayabilirsiniz.
açık dünya değil mi hocam? Ne kadar açık acaba?
Tabii tabii, çok açık. Acı inanılmaz açık. Her yere giriyorsunuz. İnsanların evine girip kamerayla içeriği gözetliyorsunuz. Yani istediğiniz yere girin, çıkın, her yer sizin.
Ersin, senin soruların var mı hocama oyunla ilgili?
Yani sorum yok da herhalde isminin hakkını veremeyen bir oyun olmuş. Çünkü köpek olmadığına göre.
Yani böyle bir saçmalık olamaz. O kadar para harcıyorsunuz. Yani koskocaman bir şehir yap, içine köpek koyma. Yani akla mantığa sığ.
Peki
Belki şey yaparlar ya, artık oyunlarda oldu ya, indirilebilir içerik daha sonradan parayla satıyorlar.
Evet, köpek indirilebilir. Köpek edition'ları çıkabilir.
Köpekleri sonradan belki hani
Yani bu düzeltilmesi lazım herhalde.
şeyi merak ediyorum. Ee, bununla yanında hangi oyunları kullanmalıyız, hangi oyunları kullanmamalıyız?
Dalmaçyalı Edition falan.
Var mı öyle?
Çok güzel bir soru.
Yani iki etkileşim çok şey yapmasın vücudumuza.
Çok güzel bir soru. Tebrik ediyorum. Ee, bu <clears throat> oyunu oynadığımız zaman e, yanında fazla bir oyun oynamayalım. Çünkü hassas.
Hı hı.
Yani bu oyunu oynayıp yanında bir de Call of Duty oynarsanız yan etkileri olur.
Hı.
Baş parmağınız büyüyebilir.
Mesela ha. O.
Ayakkabıyı giyemezsiniz. Evde giyecek ayakkabı bulamazsınız.
Ayak baş parmağı mı büyür hocam yani?
Evet. Yani şuradan
Tek başına mı büyüyor?
Ayak baş parmağı büyür. Eller değil. Sadece ayak baş parmağı büyür.
Aa.
Tek yan etkisi de odur zaten bu oyunun. Ama başka oyunlarla oynandığında.
Peki hocam bu hangi konsollarda oynansa daha iyidir, e, hangi konsollarda oynanmasa daha kötüdür? Benim saçma sapan bir soru biliyorum.
Yani e, çıktığı her konsolda oynanabilir. E, ama eğer becerebiliyorsanız e, eski konsollarda da oynarsanız daha yararını görür.
Mesela kara kutuda oynayabilir miyiz bunu? Kara kutuda.
Oynarsınız.
Oynarız değil mi? Tamam.
Ama şimdi nasıl oynarsınız?
Hı.
Uzman, uzman biri yanınızda olmalı. Şimdi onu bana getireceksiniz. Bana para ödeyeceksiniz. Ben onu sizin için kıracağım, oynayacaksınız. Ama unutmayın, bana geleceksiniz. Para ödeyeceksiniz. Onlar olmadan olmaz. Siz yapamazsınız. Ne anlarsınız? Yani bunlar önemli.
Doğru hocam, doğru. Peki araştırmalarınız daha devam ediyor mu oyunla ilgili yoksa bitti mi? Ee, önümüzde herhangi bir şey olacak?
Ee, devam ediyor. Bakın daha az önce stüdyoya gelirken O vitaminini buldum diyorum. Yani hayat bir araştırma. Hayatın her anında yeni bir keşif var.
O vitaminin ben faydalarını kaçırdım. O vitamini e, neye faydalı? Nezleye, gribe, e,
Toksinleri at.
Bakın O vitamini tekrar anlatıyorum.
romatizmaya.
Kulak memeleri ve göğüs uçlarında biriken toksinleri ve harareti atar.
Daha
Çay etkisi yani.
Evet.
Tea effect dediğimiz.
Bu arada
Ya bunu
buzlu badem etkisi falan
Evet. <laughs> Yok.
Yazın oynasak daha iyi o zaman.
yok değil mi hocam?
Evet.
Hararet atıyorsa
ya
İşte
yazın oynasak.
boşsa.
frostbite dedikleri herhalde öyle bir şey.
Frostbite. Evet, Frostbite.
Evet, o, o tarzda bir şey böyle.
Bu arada bu <laughs> karakterimiz elinde cihazla geziyor diye bunu boş sanmasınlar. Hani yakın dövüşte de etkili, silahta kullanıyor, her, her şeyi yapıyor, her şeyin adamı.
Uzak dövüşte mesela.
Uzak dövüşte de var. Yani sihir kullandığı için, ya şimdi sihir kullandığı için uzaktan o cihazıyla her türlü şeyi yapıyor.
Gözüm, hani gözümle adam döverim tarzında bir şey var bizim. Hı.
Hani her yerin, her devrin adamı. Gerçekten çok başarılı.
bu arada PlayStation üç ve Xbox'taki grafiklerinden bayağı şikayetçiydi herkes.
Al milattan önce koy.
Bu oyun oynanırsa illaki yeni konsollarda oynansın deniyor. Bu konuyla ilgili var mı diyeceğiniz?
Ya diyor, öyle diyorlar ki sen onu satın al. Elbette etkisi var.